Ekovizyon izleyicilerim, şimdiki standımda kendisi Gaziantep'li olup ve aynı zamanda Metis Kalıp. Metis Kalıp firma sahibi aslen Gaziantep'liyim dedi ama kendileri İzmir firması ve şimdi kendilerini tanıyacağım.
Doğrudur efendim.
Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Efendim isminizi alayım.
İsmim Tolkar USLU.
Metis Kalıp neler yapıyor?
Metis Kalıp plastik enjeksiyon kalıpları imalatı yapar. Aynı zamanda plastik imalatı yapar. Olabildiğince hassas ve zor kalıplarla, zor plastik enjeksiyon kalıplarıyla uğraşıyoruz. Aynı zamanda gerçekten hassas plastik parçaların imalatını kendi bünyemizde yapabiliyoruz.
Çok güzel. Efendim İzmir firması dedik.
Doğrudur efendim.
Kaç yıllık bir firmamız?
6 yıldır bu sektörde iştigal ediyoruz. Tabii bu işin geçmişi oldukça uzun sürelere dayanıyor. Ben üniversiteyi bitirdikten sonraki günlerde hep kalıp konusunda kendimi ilerletmemi, sistemi kurmak için gerekli altyapıyı hazırladım. Sonrasında 6 yıllık süre içerisinde oluşan bir sistem yatırımıyla, başlangıç yatırımıyla bugünlere geldik. Şu anda oldukça ciddi bir işlem kapasitesine ulaştık. Senelik yaklaşık 150 kalıp kapasitemiz var. 150-200 civarında kalıp yapabiliyoruz. 150, tabii irili ufaklı olabiliyor. 150 olabilir bu, 200 olabilir. Çeşitli formlarda çok zor plastik kalıplarının imalatını kendi bünyemizde yapabiliyoruz.
Efendim kalıp deyince döküm mü aklımıza gelmeli?
Hayır efendim, şöyle etrafınızda görmüş olduğunuz tüm plastik eşyaların üretilebilmesi için gerekli imalatın yapılması anlamına geliyor.
Biraz açıklayalım. Nasıl model çıkartıyorsunuz siz?
Plastik aslında tam model gibi değil de şöyle düşünün. Etrafımızda en basit aklınıza gelebilecek bir kumanda mesela.
Evet.
Yani plastik aklımıza gelebilecek kumanda, o kumandadan milyonlarca üretiliyor.
Tabii ki.
Milyonlarca üretilebilmesi için de kalıpların yapılması, plastik enjeksiyon kalıplarının yapılması gerekiyor.
Peki bu kalıbın cinsi nedir?
Bu kalıbın cinsi plastik enjeksiyon kalıbı diye geçiyor efendim.
Geçiyor.
Tabii biz aslında plastik enjeksiyon kalıplarının yanında üretici firmalara aynı zamanda çözüm ortağı destekleri de veriyoruz. Şimdi bu çözüm ortağından kasıt ne? Sizin bir ürününüz varsa o mevcut ürünü, düşüncenizi, sizin aklınızdaki düşünceyi hayata geçirebilmek için ince noktalarda sizin üretiminizi, prototiplerini, sizin hayal ettiğiniz şeyi üretime dökebilecek altyapıyı sağlıyoruz. Ve sonunda sizin düşünceniz üretim olarak fabrikanın üretim hattından geçebiliyor, üretilebiliyor.
Evet. Metis Kalıp diyoruz. İzmir firması plastik enjeksiyon sanayisi içerisinde. Metis Kalıp.
Topuktan bağlar şalvarı, öldüm yalvar yalvar.
Topuktan bağlar şalvarı.